Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Tozkoparan İskender Gölge, T R T'nin dijital platformu tabii'de yayımlanan macera türündeki Türk internet dizisidir. Tozkoparan İskender'in devamı niteliğinde olan dizi ilk bölümüyle yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanmıştır. Dizinin yeni bölümleri devam etmektedir. Oyuncu kadrosunda Çağan Efe Ak, Leya Kırşan, Tuana Naz Tiryaki, Cemrehan Karakaş, Berat Efe Parlar gibi isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların haftalık kazançlarını sizler için araştırdık. İyi seyirler. Deniz Erayvaz, yirmi üç Şubat iki bin dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda on dört yaşındadır. İlk kez iki bin on dört yılında Kocamın Ailesi dizisinde yer almıştır. Ardından iki bin on beş yılında Acil Aşk Aranıyor dizisinde oynamıştır. iki bin on beş yılında Düğün Dernek iki Sünnet filminde Matias karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. iki bin on sekiz yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde Arda karakterini canlandırmaktadır. Oyunculuk kariyerini sürdürmeye devam etmektedir. Başarılı oyuncu bu diziden haftalık elli beş bin T L almaktadır. Hayrettin Karaoğuz, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğmuştur. Türk internet ünlüsü oyuncu, sunucu ve komedyendir. Şu anda otuz sekiz yaşındadır. iki bin dört yılında Kadir Has Üniversitesi Reklamcılık bölümünü kazanarak eğitim hayatını sürdürmüştür. iki bin on yedi yılında Gökçe'nin Artist isimli şarkısının klibinde yer almıştır. Televizyonda ise ilk kez iki bin dokuz yılında Harbi T V'de skeçler yayınlamıştır. Bunların dışında Gelecekten Bir Gün, Kızsız Adam, Vezir Parmağı, İlk Öpücük, Düşeş, Harry, Kalk Gidelim gibi yapımlarda da oynamıştır. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında Survivor iki bin yirmi bir kadrosunda yer almıştır. Oyuncu bu diziden haftalık elli bin T L almaktadır. Leya Kırşan, yirmi iki Mayıs iki bin sekiz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on beş yaşındadır. iki bin on dört yılında A T V'de yayınlanan Hayat Yolunda dizisinde Ecem karakterini canlandırarak dizilerde oynamaya başlamıştır. iki bin on beş yılında Maral En Güzel Hikayem adlı dizide Maral Erdem'in küçüklüğünü canlandırmıştır. iki bin altı yılında Eve Dönüş dizisinde Elif, iki bin on yedi yılında Adı Efsane dizisinde Zeynep Aksoy, iki bin on sekiz yılında Payitaht Abdülhamit dizisinde Şadiye Sultan'ı canlandırmıştır. iki bin on sekiz yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde Elif karakterini canlandırmaktadır. Oyuncunun bu diziden bölüm başı almış olduğu ücret altmış beş bin T L'dir.
Alperen Efe Esmer, yirmi altı Kasım iki bin yedi tarihinde dünyaya gelmiştir. Doğum yeri İstanbul'dur. Ezo Sunal'ın sunduğu Güldür Güldür Show programında yer almıştır. Ardından Bizim Köyün Şarkısı, Müsaadenizle Büyükler, Can Dostlar, Güldür Güldür Show, Gamonya Hayaller Ülkesi, Sesli Güldüm gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun bu diziden haftalık almış olduğu ücret otuz bin T L'dir. Tuana Naz Tiryaki, yirmi Ekim iki bin altı tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on altı yaşındadır. Baba tarafından aslen Giresunludur. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde drama ve oyunculuk eğitimi almıştır. İlk kez iki bin on beş yılında Babacandır adlı dizide oynamıştır. iki bin on altı yılında yayımlanan Gecenin Kraliçesi adlı dizide Esra karakterine hayat vermiştir. iki bin on dokuz yılında Şahsiyet adlı dizide Genç Nevra karakterini oynamıştır. Bunun dışında Aşkın Saati, Kalp Atışı, iki, Mehmet Bircan Fatih gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun bu diziden haftalık almış olduğu ücret altmış beş bin T L'dir. Cemrehan Karakaş, on altı Haziran bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda otuz yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez iki bin on altı yılında Kanal D'de yayınlanan Umutsuz Ev Kadınları adlı dizide oynamıştır. iki bin on sekiz yılında özellikle dört N bir K İlk Aşk dizisinde canlandırdığı Oğuz Ünal karakteriyle hayran kitlesini genişletmiştir. Bunun dışında Canım Babam, Sen Benimsin gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun diziden almış olduğu ücret haftalık altmış bin T L. Alisa Sezen Sever, yedi Temmuz iki bin altı tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on yedi yaşındadır. Layla Şirin Ajansı'na bağlı olarak kariyerini sürdüren Alisa, bugüne kadar dizi ve reklam çalışmalarında yer almıştır. İlk kez A C Waikiki İlkbahar Yaz koleksiyonunda yer almıştır. Çok küçük yaştayken kamera karşısına geçmiş, henüz altı yaşında Hayatımın Rolü isimli dizide Cenaz karakterini canlandırmıştır. iki bin on yedi yılında ise Evli ve Öfkeli dizisinde canlandırdığı karakterle ünlenmiştir. iki bin on dokuz yılında Keşke Hiç Büyümeseydik dizisinde oynamış, bu dizide Serpil karakterini canlandırmış, başarılı oyuncu Burcu Kara'nın çocukluk yıllarını oynamıştır. iki bin yirmi bir yılından beri Tozkoparan İskender dizisinin kadrosunda yer almaktadır. Güzel oyuncu haftalık kırk beş bin T L kazanmaktadır.
Berat Efe Parlar on dört Ekim iki bin dört tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on sekiz yaşındadır. Berat Efe Parlar oyunculuğa reklam filmleriyle başlamıştır. iki bin sekiz yılında oynadığı Melekler Korusun dizisiyle ilk dizi deneyimini yaşamıştır. iki bin on altı yılında İftarlık Gazoz adlı filmde oynamış, bu dizide canlandırdığı karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında Geniş Aile, Fatma Gül'ün Suçu Ne, İşler Güçler, Böyle Bitmesin, Harem, Kardeş Payı, Poyraz Karayel, Güldür Güldür Şov, Familya, Mucize Doktor, Masal Şatosu gibi yapımlarda da oynamıştır. Sinemada ise Aşkın Saati, Tozkoparan İskender, Afacanlar İş Başa Düştü, Gamonya Hayaller Ülkesi, Can Dostlar, Bücür, Deliler Fatih'in Fermanı, Bizim Köyün Şarkısı, Ailecek Şaşkınız, Bir Kahramanın Rüyası, Baskın Karabasan gibi yapımlarda oynamıştır. Oyuncunun diziden almış olduğu ücret haftalık altmış bin T L. Çağan Efe Ak, altı Haziran iki bin yedi tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Çağan Efe Ak şu anda on altı yaşındadır. İlk defa reklam filmleriyle kamera karşısına geçmiştir. Oynadığı ilk yapım ise iki bin on altı yılında yayımlanan Bir Gün Bir Çocuk filmi olmuştur. Bu filmde Latif karakterini canlandırmıştır. Ardından Deliler Fatih'in Fermanı, Ailecek Şaşkınız, Muhteşem Yüzyıl Kösem, İçeride, Güldür Güldür Şov gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde canlandırmış olduğu Şehzade Murat karakteriyle ünlenmiştir. Oyuncunun diziden almış olduğu ücret haftalık seksen bin T L. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.